Defne nerede peki? Ben onu hastaneden çıkarken görmedim.
Maksut onunla düşündü herifim. Defne doktorla uzun uzun sohbet edecek. Sen oğlunu az çöp kokla. Oğlum Elif'im.
Oğlum. Canım benim. Canım. Meleğim. Seni o kadar özledim ki. Ben senin annenim. Ayırdılar bizi. Kopardılar. Ama sana söz veriyorum. Sen bana anne diyeceksin. Ne olursa olsun. Seni geri alacağım. Ne olursa olsun.